Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta serimizin ikinci videosu. Hadi videoya geçelim.
All we need is somebody to lean on.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Ee, bu videomuzda Brawl Stars oynayacağız ve savaş sandığımız var bir tane. Hemen onu açalım. Evet, bir tane bonus verdi. Elmas mı verecek? Jeton katlayıcı verdi. iki yüz tane jeton katlayıcı verdi. Şöyle savaşlarımıza bakalım. Şelimizi yükseltebiliyoruz. Hemen şelimizi yükseltelim. Şimdi düzeltmek istiyorum. Ee, şu an Barley Hero'muz seçili. Bununla hiç maç yapmadığınız için bununla oynayacağım. Elmas kapmaca ile hemen başlayalım. Ee, video dışında ben biraz oynadım. Ama az oynadım. Böyle video dışında biraz oynayacağım. Çünkü sekiz bin kupaya kadar çok fazla video olacaktır. O yüzden ben biraz oynadım. Ve bu ilk webcam'li videomuz. Hayırlısı olur inşallah. YouTube'a yeni başladık bildiğiniz üzere. Şu anlık izme, izlemelerimiz biraz düşük. Hemen şu Rosa'ya ultimizi kullandık ama bin dört yüz canı kaldı. Rakibimizin üç tane elması var. Bizim bir tane var. Şurada Poco var. Hemen Poco'ya atalım. Evet, Poco'yu öldürdük. Rosa geliyor. Rosa'ya biraz uzak oynayacağım. Çünkü çok kırılgan bir canımız var. Şöyle Shelly'e de oynayalım. Shelly bize biraz vurdu. Ultimiz açıldı. Şu merkezi bir yer olduğu için hemen şuraya kullandım ultimi. Evet, şu an e, Shelly'yi düşürdük. Rosa da bizi düşürdü. Çok fazla odaklanamadım şu an oyuna. Ultimiz dolmak üzere. Şu an şöyle Rosa'ya üç tane attım. Rosa kaçıyor. Hemen şöyle ultimizi de atalım. Evet, Rosa düştü. Poco var. Poco'yu da düşürdük. Shelly var. Shelly tüm elmasları çaldı, kaçıyor. Şöyle şu tarafa doğru oynayalım. Poco'yu vurduk ultimizle. Evet, şu an rakibimiz bizi yenmek üzere. Şöyle kullandık. Evet, son anda Poco'yu aldık. Bunu öldüremeyeceğiz sanırım. Evet, öldüremedik. Son anda kaybettik bu maçı. Barley ile pek oynayamadık. Tam elmas kapmaca hero'su aslında. Ama iyi oynayamadık. Hemen hero'muzu değiştirelim. Pek ısınamadım ben Barley'e. Colt'la bir elmas kapmaca girelim. Ee, Colt'la toplam kırk kupamız varmış.
Evet, rakibimizde Poco, Shelly ve El Primo var. Bizde ise Nita, Shelly ve Colt var. Şöyle çaprazdan kullanacağım. El Primo'ya biraz vurduk. Poco var. Poco'nun canı kırılgan. Hemen yakın oynayalım Poco'ya. Evet, Poco'yu öldürdük. Shelly Shelly'ye vuramadık. E, şu an hasar almamamız gerekiyor. Canımız rejenlensin. Ama şuradan El Primo'ya biraz denemek istiyorum. Evet, El Primo'yu bulduk. Çimlerin içinde El Primo. El Primo'yu öldürmek üzereyiz. Evet, Nita çaldı killimizi. Şu an Shelly kaçıyor. Shelly'ye vuramadık. Poco var. Şu Poco'yu hemen patates etmemiz gerekiyor. Evet, çok az canımız var. Aa, alamadık. elli canı kaldı. Poco'nun elli canı kaldı. Olsun. Şu an rakibin altı tane elması var. Shelly, Shelly bizim Shelly öldürdü. Evet, elmasları topladık. Biraz geriden oynayacağım. altı elmasımız var. Evet, ultimiz açıldı. Şuradan El Primo'ya denedim ama olmadı. Üçü de arka arkaya rakiplerin. Aa. Evet, oradan Shelly killimizi aldık. yüz otuz canım var. Geri çekileceğim. Şu maskemi düzelteyim. Bildiğiniz üzere korona falan var. Evde bile maske takmamız gerekiyor önlemler için. Şu an ee, beşe beş, yediye beş oldu. Şuradan ultimiz açıldı. Hemen şöyle kovaladık. Of, vuramadık. Evet, şu an kolsuzluğumuz üzerimizde. Şu El Primo'yu öldürelim. Evet, El Primo'yu öldürdük. Şu an altı elmasımız var. Bir de ben aldım. yedi oldu. Orayı çökerttik. on elmasımız var. Şu an geri çekilmemiz gerekiyor. Şu ah El Primo'yu da öldürdük sonunda. Shelly var. Shelly o elmasları alsın. Hiç problem değil. Ama bizim Shelly'nin ölmemesi gerekiyor kazanmamız için. Şu Poco kill'ini de alırsak çok güzel olur. Alamadık. E, Yıldız önce büyük ihtimalle Shelly olacak. Evet. Şu elmasları alırsam direkt kaçacağım. Bir tane, iki üç tane aldım, yeterli. Hemen Shelly'yi, evet Shelly'yi de öldürdük. Hemen geri çekiliyorum. Şu an on yedi tane elmasımız var. Geri çekilelim ki bu maçı kazanabilelim. Maskemi tekrar düzelteceğim. Evet. İlk maçımızı kazandık. Özür diliyorum. İkinci maçımızı kazandık. İlk maçımızı kaybetmiştik. Bir tane yıldız jetonu aldık ve kırk tane de savaş jetonu verdi bize. Şu an toplam yüz otuz kupamız var. Bu videoda e, yüz altmış kupaya kadar gelmeye çalışalım. Hemen bir tek hesaplaşma oynayalım. Girdik Colt Hero'muza tek hesaplaşmaya. Kazanmak ümidiyle.
Şu güç küpünü hemen patlatalım. Bir tane yükümüz oldu. Şurada iki tane güç küpü gördüm. Onları hemen alalım. Sağ tarafta bir rakip var. Evet, bunu da aldık. El Primo bize doğru geliyor. Şöyle El Primo'ya bir tane vuralım. El Primo arada kaldık şu an. Nita da var. Şöyle Nita'dan kaçalım. El Primo bizi gördü. Şöyle kaçmamız gerekiyor. Evet, oradan bir clean up gelir mi? Çok güzel bir clean up geldi. Ultimizi de kullandık. Harika bir clean up attık orada. İki kill'in ikisini de almış bulunduk. Evet, Barley alan hasarı vuruyor. Barley'i yakalarsak çok güzel olacak. Barley'in ultisi açık. Barley kaçıyor şu an. Evet, El Primo arada kaldık şu an. Aa, dördüncü olduk ama güzel. Zaten haritanın yarısını biz temizledik. Olsun, altı kupa aldık bu maçta da. Yıldız jetonu da verdi bize. Ve beşinci seviye olduk. Toplam yetmiş iki tane savaş jetonu aldık bu maç. üç yüz dört tane üç yüz dört tane bonus jetonumuz kalmış. Dükkanda yeni diye bir şey var. Paramız yok ama yirmi lira para yok be. Ne yapalım, paramız olsa alırdık. İzleyin bizi. Savaş jetonunu açtım. Shelly verdi. El Primo verdi. Bir kere de Hero verdi. Ee, on dört kupa sonra şeyi açacak. Futbol var ya, onu açacak. yüz elli kupada. Bu sefer çift hesaplaşma girelim. Bakalım takım arkadaşımız inşallah düzgün bir şey gelir. Yani düzgün bir şey derken oynayan biri gelsin yani. Hero önemli değil o kadar da. Hemen şu Tüh, bu nasıl takım arkadaşı ya? Nereden deniyorsun kardeş? Flash da gözüme vuruyor zaten. Hemen şunları da alalım. Evet. Kaçmam gerekiyor. Kaçtım. El Primo. El Primo ne yapıyorsun El Primo? Ya El Primo yüzünden bizi öldük. Kaç bari de biz doğalım. Ha iyi, kaçıyor. üç tane yükü var El Primo'nun. Yaklaşan zehir bulutlarından uzak dur diyor. Hayır hayır, ölme sakın. Arada kaldı ama biz doğacağız. Biz doğarsak işin kolay. Evet. Nita'yı sıkıştırdık oraya. Nita. Nita'yı öldürdük. El Primo'ya da güzel vurduk. El Primo bizi yakalarsa öldürür. Hemen şuradan bir kill daha aldık. İkinciyi de alabilecek miyiz? Rosa var karşımızda. Rosa'dan kaçmam gerek. Aa, üçüncü olduk. dört kupa aldık bundan da. on altı tane savaş jetonu verdi bonus ile birlikte.
yüz kırk kupamız oldu. Hemen hızlı bir şekilde bir oyun daha girelim. Kaç dakika olmuş video? dokuz dakika olmuş. Ben bunu keserim falan. Bu biraz düşer tabi. Bizim takıma karşı Poco geldi bu sefer. İyi support geldi. Şuradan Nita'yı ben tek yakalarsam biçerim burada. Biçtim de. Takım arkadaşını öldürürsek bir takımı hiç etmiş olacağız. Şöyle bir prefire olmadı ama yakın oynuyoruz. Evet, onu da aldık ve bir takıma biçtik. El Primo geliyor. El Primo'ya biraz vurdum. Evet, ultim açıldı. Şöyle denersem El Primo'ya vurduk ama El Primo güzel kaçmış. Evet, El Primo'yu öldürdük. Poco var. Poco'yu da öldürürsek öldüremedik. Evet, Poco. Poco'yu da öldürdük ve hesaplaşmaya kaldık. Şöyle biraz geri çekilelim. Poco geldi. Poco'yu biz tek başımıza alırız. Evet, birinciliğe doğru gidiyoruz ve winner! dokuz kupa verdi. Bildiğiniz üzere çift hesaplaşmada birinci olduğunuz zaman dokuz kupa, tek hesaplaşmada birinci olduğunuz zaman on kupa veriyor. seksen dört tane savaş jetonu aldık bu maç. Asla diyelim. Belki izletirsen bizi Brawl Stars o zaman beş yıldız verebiliriz. elli tane altın, altı tane Shelly'e güç puanı, yirmi beş tane Nita'ya verdi. Şunu açalım. Bir maçta orada oynayalım. Ondan sonra videoyu bitiririz. Sonra zaten P U B G Mobile için çekeceğim video. Sonra Clash Royale falan çekeriz ya. Bu düzene kurması zaten yarım saat falan, falan sürüyor. Çift taraflı bantlar. E, monitöre babamın telefonu sabitledim. Onun üstüne annemin telefonunda flaşını açıp onu sabitledim. Babamın telefonu webcam olarak kullanıyorum böyle. Bayağı uğraştım yani. Evde de sıkılıyorum böyle, zaten üniversite sınavına da hazırlanıyorum bir yandan. Uğraşıyorum. Oradan koltuğu temizledik. Şu ortaya vuralım. Bari ultimiz de olsun vuramasak bile. Ama güç puanına kilitlendi. Şöyle vuralım. Oraya aldık. Bizim, aa, bizim arkadaş bize sövüyor galiba. Evet, onu da aldık. Nita kaçıyor şu an. Benim de kaçmam gerekiyor. Aa, sövmüş olabilir. Tamam ama biz hedefimize ulaştık ve yüz elli üç kupamız olmuş olması lazım. Bir tane de futbol oynayalım. Evet, yüz elli üç kupamız olmuş. Hemen şunu açalım. Yeni etkinlik. Onu da oynayalım. Savaş topu girdik. Savaş topu modu biraz sıkıntılı bir mod. Bakın.
Ee, şöyle savaş topumuzu oynayacağız. Colt ile şöyle kaçarak oynuyorum. Oradan bir kill alamadık. Evet, Shelly. Shelly bizi öldürdü. Topa daha dokunmadılar bile. Barley aldı topu, Shelly'e attı. Evet sayın seyirciler, ben Ertem Şener. Şu Barley'i öldürürsek güzel olur. Barley'i öldürdük. Poco var. Poco da bizi öldürdü. Şu an hiç odaklanamadım. Biraz şöyle doğrulayayım. Shelly geliyor, gol atacak bize. Evet, internet sorunumuz da var her zaman gibi. Evet, Shelly'yi öldürdük. Poco var. Poco'yu da öldürürsek güzel olacak. Poco, Poco, Poco'yu öldüremedik ya. Sürükleyerek kullanmadım. Öyle olunca da rastgele attı. Poco, Poco çok uğraştırdın bizi Poco. Evet, şunu alalım hemen, sağdan yardıralım. Sağdan gidelim şöyle. Poco gelecek. Şu aradan sokarsak, evet, hiç gerek bile kalmadı. Allah. Gol! Şu an saat iki falan. Bu onlar ağzıma sıçabilir. Evet, ananı hepsini öldürdük. Cansu, hadi Cansu. Cansu ne bekliyorsun? Gerizek. Tövbe tövbe. Hadi Mehmet. Şu an rakipte top. Şuradan şöyle hadi lan, vuramadık. Piu piu piu. Shelly öldürme bizi. Aa, biz onu öldürdük. Cansu öldürmüş. Hadi hadi koş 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 koş. Barley'e ben yakın oynayacağım hadi. Barley'i öldürdük. Kim öldürdü? Biz de Barley'i öldürmüş. Hadi bir gol lazım ya da otuz saniye dayanmamız gerekiyor. Evet, top bizim buraya kadar gelmiş. Şöyle Poco'yu öldüremedim. Evet, şu an öldürdüm. Topu bize aldık. Soldan kaçtım, yine gidiyorum. Topu şöyle atayım. Şöyle Barley'i öldürebilirsek çok güzel olacak. Barley'i öldürdük. Evet, şu an güzel bir şekilde sağdan gidiyoruz. Şöyle denedim. Evet, top yuvarlandı. Girmedi ve Cansu attı golü. Güzel bir atak yaptık soldan. Evet, bu videomuzun son maçıydı. yetmiş dokuz kupamız olmuş e, Colt ile. Güzel. Videomuzda on beş dakika olmuş. Ben onu keser kırparım, bir şeyler yaparım. İyice düşürürüm. Buna ne lan böyle? Oo saçım. Evde doğal haliyle benim odam burası. Şu savaş kutumuzu da açalım. Videomuzu sonlandıralım. El Primo'ya on tane güç puanı verdi. Savaşçılardan El Primo'yu yükseltelim hemen. otuz beş altın verdik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, ben sahur yapmaya gideceğim. Yarın oruç tutacağız mecbur. Ya mecbur demeyin. Bu bizim farz zaten. Tutmamız gerekiyor. Dışarı falan çıkmayın. Korona var. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.